Burada gülümsüyorum ama birazdan dünyanın en sert pasaport kontrolüne gireceğimizden habersizdik. Şahit olduklarımızı sizinle paylaşmak için tüm süreci gizlice kaydetmeye çalıştık ve bu çekimleri yapmak inanın hiç kolay değildi. Polis bizi birdenbire kalabalığın arasından alıp sırayı bekletmeden en öne geçirdi. O an nedenini anlayamadık. İşlemlerimizin yapılmasını beklerken Taliban askerlerinin kendi vatandaşlarına uyguladığı şiddete tanık olduk. Tüm bunları sessizce izlemek zorundaydık ve kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim.